Gelin dizisi final bölümünde maalesef ki üzüleceğimiz sahneler karşımızda olacak. Hançer zorlu hamilelik süreci ardından zorlu bir doğum süreci geçirecek ve ölerek dizimizden ayrılacak. Bebeği Cihan'a emanet edecek. Cihan Hançer'den sonra büyük yıkım yaşayacak. Cihan Hançer'siz yaşayamaz hale gelecek. Çok geçmeden dizimize yeni partner Cihan için gelecek. Bu karakter Cihan'a kadın, çocuğuna annelik yapacak. Cihan ilk başlarda o kadına iyi davranmasa da sonrasında sıcak davranacak. Beyza Nusret cezaevine gönderilecek. Beyza'nın son suçu Hançer'in ölümünde katkısı olması olacak. Nusret çok geçmeden hapisten çıkacak, yine kötülükler peşinde olacak. Beyza psikolojisi bozulduğu için polis tarafından hastaneye gönderilirken kaçacak. Beyza Nusret'le buluşacak ve kendi elleriyle babasını öldürecek. Baba katili olacak ve yakalanacak, böylece ömürlük hastane cezasını alacak. Melih ve Sinem de evlenecekler ve bir kız evlatları olacak. Mine kardeşi olduğuna çok sevinecek. Öte yanda Sıla ve Engin de evlenecekler. Senaristimiz bizlere bir sürpriz yaparsa ve Tayla Çelebi yeni sezon sözleşmesi imzalarsa Hançer ölmeyecek ve mutlu sonla final bölümü bitecek. Dizimizin final tarihi açıklandı. Dizimiz 452. bölümüyle 2026. yılın Haziran ayında bitecek. Umarız dizimiz mutlu sonla bitecek ve uzun yıllar konuşulacak.